Şimdi şöyle başlayayım. Yani Ali Koç bir tehlikeye işaret hepimizin şeyini, dikkatini sunduğu işin açıkçası. Yani burada bir ülkenin tamamının böyle bir Trabzonlulaştırılma hikayesi var. Ya İstanbul'a bakıyorsun, belediye başkanı Trabzon'da. Belediyelere bakıyorsun, 30 tane belediye var, 15 tanesi Trabzon'da. Ya bakanlara bakıyorsun, 15 bakan varsa 5'i Trabzon'da. Ya kardeşim Trabzon nüfusu 1,5 milyon. Benim memleketim Urfa'nın nüfusu 3 milyon. Ya biz çok mu beceriksiziz? Biz mi beceremiyoruz? Niye mesela bir tane Urfalı var, bir tane Kadıköy Belediye Başkanı var Urfalı. Başka da yok. Bizden çıkmıyor mesela. Ama Trabzon'dan acayip. Milli takım hocalarına bakıyorsun, genç milli takım hocalarının hiç adını sanını duymadığım ama Trabzonlu adam. Ya hiç duymam mı ben? 25 yıldır futbol camiası içindeyim. Gazetecilik, adamın adını duymamışım. Gazetecilik yapıyorum. Ama U18 milli takımın hocası Trabzon'da. Temsilciler kuruluna bakıyorsun. Abi Trabzon'da. Gözlemciler Trabzon'da. MHK'ye bakıyorsun. İlla bir Trabzonlu var. Niye Urfalı yok mesela? Ya bu nasıl bir lobidir?
Başkanı vardı ya. <clears throat> Başkanı vardı.
Ne?
MHK başkanı vardı Urfalı.
Bir tane çıktı evet. 40 yılda bir tane çıkarttık.
Serdar Tatlı mı?
Her yer Trabzonlu kaynıyor abi. Her takıma bakıyorsun Trabzonlu oyuncu. Bu nasıl bir lobidir? Her yerde Trabzon. Ankara'ya bir bakanlığa git. 300 kişi çalışıyorsa 120 tanesi Trabzon'da. Burada da vardır belki. Bilmiyorum. TGRT'de. Yok burada yokmuş. Neyse.
Ama onların başarısını da gösteriyor.
Olgun var şimdi ya.
Ya başarısı
Tabii.
CHP'de, İYİ Parti'de öyle.
da bak bu ne biliyor musun?
Ben sana bir bilgi vereyim. 91 seçimlerinde bak 450 milletvekili vardı.
Bu mikro milliyetçiliktir.
Ben siyaseti iyi takip ettiğim için söylüyorum.